Burak kardeşim iyi ki doğdun. Nice mutlu yıllara. Sana güzel bir video hazırlamaya çalıştık. Umarım beğenirsin. Sevdiklerinle mutlu yıllar diliyorum.
Abisi doğum günün kutlu olsun nice senelere. Sana bu Çerkezköy'den selamlar. Buralardan, uzaklardan. Şafak yüz on beş, yüz on beş gün sonra oradayım. Sonra yine beraberiz. Yine doğum gününü kutlayacağız. Nice senelere doğum günü kutlu olsun.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. Allah sana uzun ömürler versin. Nice mutlu seneler.
İyi ki doğdun kardeşim. Ben kendimi göremiyorum lan. Evet, evet. Evet, biraz gördüm. Tamamdır. İlhan sana video hazırlamaya çalışıyor. Bir saattir şuradaki yazanları kesinlikle okuyamadı. yüz tane video çektik. Beceremiyor kardeşim.
Tamam.
Hadi nice mutlu yıllar.
Burak'cığım merhaba. Allah daim bugünlere yaş uzunluğu versin, sağlıklı, selametli çıkarmak nasip eylesin, zihnine açıklık versin. Allah'a emanet ol, kendine iyi bak yavrum.
Burak merhaba canım. yirmi yaşına gireyim şimdi duyduğumda. Doğum günün kutlu olsun. Allah işin gücünü rast getirsin. Şimdi neredesin kim bilir. Gezmeden tozmadan da bir şey çıkmaz. Dayın adil. <laughs> Tamam.
Ha. Burak, canım yirmi, yirminci yaş gününe girmişsin. Allah uzun ömürler versin. Sağlıklı, sağ, mutluluklu geçirmeni dilerim. Allah sevdiklerinle beraber inşallah mutlu olursun.
Tamam mı lan?
Evet.
Burak kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Hadi mutlu yıllar.
Ee, Burak, e, şimdi sizin dükkandayız. E, sana tatlı bir video hazırladım. İnşallah beğenirsin. Ben zaten videomu yaptım. Görürsün sen. Hadi görüşürüz.
Evet değerli Burak'cığım, doğduğunda beş kiloydun. Şu anda seksen kiloya yaklaştın. Sana hayatın boyunca mutluluklar ve başarılar dilerim. Okul hayatında, iş hayatında, aşk hayatında devamını, mutluluğunu ömür boyu diliyorum canım. Kendine iyi bak, kendine seksi davran. Görüşürüz.
Tamam mı? Burak. Canım seni seviyorum.
Buraya bakabilirsin.
He? Burak seni seviyorum yavrum. Tamam.
Soner'cim, ee,
Burak, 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 Burak.
Burak, günün mutlu, yarının umutlu, doğum günün kutlu olsun dileğiyle nice yıllarına.
Öte yandan senin doğum gününü kutlayan bu kedimizi de e, bizim kasabımız düşünmüş. Oraya iki üç tane et koymuş önüne. Görüşürüz Burak. Rachel.
Burak Bey.
Doğum gününü kutlarız. Sağlıklı günler dileriz. Cenab-ı Allah her zaman sağlıklı günler nasip eylesin.
Yeni yaşını kutla, eski yaşını şutla. İyi ki doğdun Burak abi.
Gönül ister ki daha iyi bir video çekeyim ama gördüğün gibi ofisteyim. Bak, hatta mutfaktayım. Gördün mü? Ee, doğum günün kutlu olsun kardeşim, tekrardan seni seviyoruz.
Günün kutlu olsun.
Mutlu yıllar Burak. Sağlık, huzur, neşe içerisinde. Sevdiklerin ve sevenlerinle. Seni çok seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun Burak. Hayırlı seneler olsun.
Burak kardeş, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu seneler, eyvallah.
Merhaba Burak. Doğum günün kutlu olsun. Hayatında daha nice mutlu yıllar.
İyi biri style'a. İyi biri.
Tek
Şak şak.
Tamam yeter.
İyi biri şak şak.
Doğum günü mübarek olsun Burak. Burak abi doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara.
Bu sefer misafirle değil de videoyla karşındayım. Umarım düzgün çıkıyorumdur. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Tanışalı aslında daha çok olmadı ama güzel bir arkadaşlığımız var. Umarım Hatice geçer bundan.
Kardeşim, doğum günü kutlu olsun. Hatice böyle bir şey yapacağını söyledi. Ben de yardım etmek istedim. İkinizi de seviyorum. Birbirinizi bulmuşsunuz. Tam kafa dengisiniz. Umarım ayrılmazsınız. İkinize de mutluluklar diliyorum. İyi ki varsınız.
Kanka doğum günün kutlu olsun.
Bırak. Hatice ellerimde. <laughs> Doğum günü kutlu olsun.
İyi ki doğdun Burak. Doğum günün kutlu olsun.
Ne? Burak, seni çok seviyoruz. Hatice bizden daha çok seviyor. Doğum günün kutlu olsun lan. Hadi bakalım.
İyi ki doğdun Burak. E, Hatice ile
Kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu yıllara.
Hayır. Merhaba Burak. Doğum günün kutlu olsun diyeceğim. Nasılsın? Biliyorum ya, tahmin ediyorum. Oradan iyiyim, sesini duyabiliyorum. İyi değilsen iyi olursun. Kız böyle bir kızı bulmuşsun, ne yapacaksın?
Kız böyle bir kızı bulmuşsun.
<laughs> Doğum günün kutlu olsun.
Hatice'li mutlu yıllara.
Hatice'li.
Burak doğum günü.
Merhaba Burak, doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun.
Burak.
Burak.
Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun Burak.
Kardeşim, Hatice sana böyle bir sürpriz hazırlıyormuş. Ben de yardım etmek istedim. Hem beni de görmüş olursun. Doğum günün kutlu olsun. İnşallah beraber çok güzel şeyler yaşarsınız ömür boyu beraber.
Efendim, öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlar, ellerinizden öperim.
Konumuz o değil Erman.
Konu o değil şey. Ee, yılbaşınızı kutlar, iyilikler temenni ederim.
O da değil oğlum.
O da mı değil? He şey ya Burak'cığım, doğmuşsun, iyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun kardeşim.
Nice mutlu senelere inşallah. Konu başka yerlere saptı ama gene de iyi ki doğdun. Şu an çimenlerin üstünde yürüyoruz. Çok güzel bir hava.
Erman Bekçi geri.
Rafık sonra görüşürüz.
Doğum günün varmış. Her insanın doğum günü var da senin de varmış. Doğum günün kutlu olsun Burak Bey. Doğum günün kutlu olsun, kutlu mutlu mutlu olsun diye bir şey yok Burak'cığım. Dediğim gibi Hatice sana çok müthiş bir doğum günü hazırlamış. Bence bu belki bir kısmıdır ama bence çok müthiş bir şey. Müthiş olmasa bile zekice yani, Hatice'den beklenmedik bir şey bunlar. Umarım Hatice'yi, ya umarım Hatice'yi değil de iyi ki Hatice'yi bulmuşsun. Veya o seni bulmuş. Biz de kurtulduk çünkü Hatice'den sonunda. Salya sümük ağlamasın kız, şu kızı bırakma sakın veya o seni bırakmasın. Ağlamasını zırlamasını hiç çekemeyiz. Neyse, bu bir doğum günü mesajı. Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun. Hadi eyvallah.
Merhaba Burak. Öncelikle benim sana baldız olarak çok güzel bir video hazırlamam gerektiğinin farkındayım. O yüzden bu sorumluluğumu yerine getiriyorum. Muazzam göre çok heyecanlıyım. Neyse. Tabii bu bin bilmem kaçıncı çekişimiz. Orası ayrı, saymıyorum bile. Neyse ben artık başlayayım, söze gireyim. Aslında şöyle dönüp baktığım zaman Burak hayatımıza çok hızlı bir şekilde girdi. Benim de, Hatice'nin de. Yani ikimizde de yerleri farklı farklı ama ikimiz için de değerli insanlar arasındasın. Tabii Hatice ile kendimi kıyaslamıyorum. Onunki bambaşka bir boyut tabii. Onun dışında Burak, tanıdığım insanlar arasında gerçekten çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yani hani oturuşu olsun, duruşu olsun, konuşması olsun, davranışları olsun. Hani birçok konuda bir birçok insandan hani daha olgunsun, daha aklı başında bir insansın. Ki bu senin için mükemmel bir avantaj. Hatice için özellikle. <laughs> Ondan sonra söze giriyorum. İyi ki Hatice ile birbirinizi bulmuşsunuz çünkü Hatice ile birbirinizi kesinlikle tamamladığınızı düşünüyorum. Resmen birbiriniz için yaratılmışsınız. Öyle söyleyeyim. <laughs> Tamam. Şimdi sözü kısa kesiyorum. İyi ki doğdun Burak'cığım, iyi ki varsın, seni seviyoruz.